Nilüfer Köylüoğlu'yla. Efendim kendisi eğitim konusunda çok önemli çalışmalar yapmış bir hanımefendi. Özellikle öğrenci değişim programlarına öncülük etmiş. Eğitim konusundaki çalışmalarını bize anlattı. Gelin birlikte izleyelim.
Gazi Eğitim mezunuyum ben. Ee, bize orada gerçek anlamda öğretmen olmayı öğrettiler. Ve e, öğretmen olmak sadece e, işte derse sınıfa girip dersinizi verip çıkmak değil. E, öğrenciyi her yönüyle değerlendirmek, onu e, her yönüyle yönlendirmek, doğruları göstermek, her şekilde iyi bir model olmayı bize öğrettiler. Gaziantep'te Özel Sanko Okulları'nın genel müdür yardımcısıyım, akademik sorumlu. Bununla beraber kendime ait bir e, yurt dışı eğitim danışmanlığı şirketim var. Bu yıl sponsorluğu Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan bir öğrenci değişim programının da e, temsilciliğini yapıyorum, organizasyonunu yapıyoruz. Ayrıca Nil Uluslararası Eğitim Organizasyonu Türkiye'deki üç e, paper-based dediğimiz, yani kağıt kalemle yapılan e, TOEFL merkezinden bir tanesi. Eğitimcilik çok e, kısa vadede dönüt alamadığınız ama uzun vadede çok büyük keyifleri olan bir meslek. Öğretmenliğimin en keyif aldığım yılı hazırlık okuttuğum yıllardı. Şimdi o öğrencilerimden bir tanesiyle birlikte çalışıyorum şu anda çalıştığım okulda. Hocam bizimle olduğunuz dönemde İngilizce öğretmeni olmayı çok istemiştim demişti. Bu işte bir öğretmenin duyabileceği bence en güzel şeylerden bir tanesi. Şöyle bir mutluluk veriyor insana. Bu gencin doğru şeyler kazanması için bir şekilde etken olmak ya da bir şekilde araç olmak ve onun farklı bir insan olarak çok daha kendini geliştirmiş bir birey olarak toplumda yerini almasına minicik bir katkıda bulunmuş olmak inanılmaz bir keyif. İnsan güzel şeyler yaptığı zaman karşılığında güzel şeylerle karşılaşabiliyor. Onun için nerede olduğunuzun hiç önemi yok. Mutlaka bir yerlerden başlamak lazım.